Merhaba sevgili gençler. Mevsimler, mevsimlerin oluşumu ve hava hareketleri ile ilgili ikinci testimize geçiyoruz. Evet, birinci sorumuz diyor ki higrometre havadaki nemi ölçmek için kullanılan araçtır. Islak ve kuru olmak üzere iki termometre bulunan bu araçtaki termometrelerde okunan değerler dikkate alınıp aşağıdaki tablodan yararlanılarak havadaki nem tahmin edilir. Verilen, verilenlere göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Tablomuza bir bakıyorum. Kuru termometredeki sıcaklık değerleri verilmiş. Burada ise ıslak ve kuru termometre arasındaki sıcaklık farkı verilmiş. Buradaki değerlerim ise nem oranı. Şu yorumu yapıyorum tablodan. Islak ve kuru termometre arasındaki sıcaklık farkı arttıkça nem oranı azalmış. Tam tersi olarak düşünürsem sıcaklık farkı azaldıkça nem oranı artmıştır. Buna göre bakıyorum. Birinci öncülüm diyor ki kuru termometrenin on altı derece, ıslak termometrenin sekiz derece gösterdiği konumda nem oranı yüzde yirmidir. Bakıyorum on beş on dokuz arası kuru termometrem bu aralıkta. Islak termometrenin sekiz dereceyi gösterdiği konumda nem oranı yüzde yirmidir. Yani on altı, e, aradaki fark sekiz olduğu için ıslak termometrem sekiz dereceyi gösterdiği yer şurasıdır sevgili gençler. Evet, burada nem oranı yüzde yirmidir. Bu doğru bir öncülümüm. İkinci öncülümde diyor ki hava sıcaklığı arttıkça nem oranı da artar. Bakıyorum sıcaklığım on derece, on dört derece aralığı, on beş, yirmi bu aralıkta artmış. Nem oranlarına bakıyorum. seksen beş, doksan, doksan, yetmiş beş, seksen, seksen, altmış, altmış beş, yetmiş. Evet, sıcaklık arttıkça nem oranı da artmış. Bu öncülüm de doğrudur. Şimdi geliyorum üçüncü öncülüme. Havadaki nem arttıkça ıslak ve kuru termometreler arasındaki farkın azalması nemli havalarda buharlaşmanın daha zor olduğunu göstermektedir. Sevgili gençler, bakıyorum sıcaklık arttıkça e, ne olmuş? Sıcaklık arttıkça havadaki nem oranının artış oranları şurada gördüğünüz gibi daha az olmaya başlamış. Mesela fark on dereceyken nem oranı sıfır beş yirmi olarak değişmiş.
dokuz dereceyken sıfır, on, yirmi beş, sekiz dereceyken beş, yirmi, otuz, yedi dereceyken on beş, otuz, kırk. Bakın şuradaki artış çok daha fazla. Fakat sıcaklık arttıkça, sıcaklık arttıkça farkın azalması şunu gösteriyor ki buharlaşma daha zor olmaya başlamış. Yani nemdeki artış azalmış. Evet, bu da doğrudur. Doğru cevabım Diyarbakır. Geçelim bir sonraki soruya. Evet, ikinci sorum şöyle diyor. Bilgi. Aynı iklim koşullarının yaşandığı ve bununla birlikte aynı bitki örtüsüne sahip olan geniş coğrafi alanlara biyom denir. Yıllık ortalama sıcaklığın ve yağış miktarının belirtildiği iklim grafiğinde K, L ve M karasal biyomları gösterilmiştir. Grafiğin yan kısmında ise üç farklı bitki türü ve bu bitkilere ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre belirtilen bitkilerin sahip oldukları adaptasyonlar göz önüne alındığında doğal yaşam alanı açısından grafikteki biyomlarla eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisindeki gibi olmalıdır? Sevgili gençler, buradan yaşam alanlarına bakarak üç tane farklı bitkimizin hangi iklim şartlarına yetişebildiğini bulmamızı istiyor bizden. Bakıyoruz, kakao ağacı geniş yapraklara sahip geniş bir gövdesi olup boyu sekiz on metreye kadar ulaşabilir. Yani yağmurlu bir bölgeyi seviyor. Burada rahat büyüyüp boyu sekiz on metreye ulaştığı için. Sütleyen bitkisi iğne yapraklıdır. Su depo edebilen gövdeye ve derinlere inen köklere sahiptir. O zaman bu kurak bir bölgede yaşayan bitkidir deriz buna. Çünkü iğne yapraklıdır ve kökleri derinlere inmişse demek ki burada su bulması, su bulunması zor bir durumdur. Kardelen bitkisi don olayına karşı dayanıklıdır. Hızlı gelişen otsu bir bitkidir. O zaman don olayına karşı dayanıklı olduğu için demek ki soğuk bir bölgede olacak. O zaman kardelen bitkisi M ile gösterilen grafikteki yerde yetişiyor olabilir. Kardelen bitkisi M olacak. Yani Bursa ve Ceyhan şıklarında. Bakıyorum, sütleyen bitkisi sıcak yeri, sıcak yerde yaşıyor. Oraya adapte olmuş demişti bilgimiz. Bakıyorum sıcak yer L'de var. yirmi beş derecede sabit bir nokta. O zaman sütleyen bitkisi L konumunda olacak. Kakao ağacı ise K bölgesinde yaşıyor olacak. Doğru cevabım Bursa'dır. Bir sonraki soruya geçelim.
Üçüncü sorum diyor ki Alaska'da buzul bölgesi, yani aynı yerin bin dokuz yüz yirmi dokuz ve iki bin on dokuz yıllarının yaz ayının aynı gününde çekilen fotoğrafları aşağıda verilmiştir. Görseller incelendiğinde Alaska'da gerçekleşen bu değişimin nedenleri ve sonuçları ile ilgili hangileri doğrudur? Alaska buzullar altındayken yeşil, çimenlik, güzel bir alana dönüşmüş ama tabii burada yaşayan hayvanların yaşam alanı değişmiş. Yani nesilleri yok olmuş bile olabilir. Bu bir ihtimal. Geliyorum öncüllerime. Alaska'da gerçekleşen bu olay küresel iklim değişikliğinin buzullar üzerindeki doksan yıllık süredeki etkisini göstermektedir. Evet, bu doğrudur. Küresel iklim değişikliğinin bir sonucudur. İkinci öncülüm diyor ki gerçekleşen bu değişim kutup ekosisteminin bozulmasına ve buradaki canlı türlerinin azalmasına sebep olabilir. Evet, kesinlikle doğrudur, sebep olabilir. Üçüncü öncülüm ise Alaska'da görülen bu durumun nedeni güneş ışınlarının Alaska'ya geliş açısının yıllar içinde artmasıdır. Sevgili gençler, bir bölgeye güneş ışınlarının geliş açısı yıllar içerisinde değişmez. Bu öncülüm yanlıştır. Doğru cevabım Adana bir ve iki. Bir sonraki soruya geçelim. Evet sevgili gençler, dördüncü sorum diyor ki fen bilimleri dersinde hazırlanan düzenek ve yapılan işlemler aşağıda verilmiştir. Özdeş ışık kaynaklarından aynı uzaklıktaki mesafeye ilk sıcaklıkları eşit olan özdeş termometreler şekillerdeki gibi yerleştirilip eşit süre sonunda termometrelerde okunan değerler kaydediliyor. İkinci düzenekteki termometrede okunan değerin birinci düzenekteki termometrede okunan değerden daha küçük olduğu görülüyor. Verilere göre fen bilimleri öğretmeni bu düzeneği kullanarak dünyamızla ilgili hangi bilgiyi örneklendirmek istemiştir? Sevgili gençler, bu deneyimizi hatırlayacaksınız. Bu deneyimizde dünyamızın güneşin karşısında eksen eğikliğiyle dolanması sonucunda bazı bölgelerin daha fazla ısınması, yani güneş ışığını daha dik olarak alması, daha fazla enerji toplaması, bazı bölgelerin ise güneş ışınlarını eğik alması, yani daha küçük açıyla alması sebebiyle bıraktığı enerjinin daha az olması sonucudur. Buna bakıyorum. B şıkkında diyor ki dünya eksen eğikliğiyle güneşin etrafında dolanır. Bunun sonucunda dünya üzerindeki farklı bölgelerde birim alana düşen ışık ve ısı miktarı yıl boyunca değişir. Evet, deneyimin sonucu budur. Bir sonraki soruya geçelim.
Beşinci sorum şöyle diyor. Motosiklete binmeyi çok seven Ömür, cep telefonundaki program yardımıyla haftalık, günlük ve saatlik hava tahminlerini takip edip motosiklete bineceği günleri planlamaktadır. Ömür'ün cep telefonunda incelediği ekran görüntüleri yanda verilmiştir. Buna göre verilenlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakıyorum, Ömür'ün cep telefonundaki bilgiler günlük hava tahminleriyle alakalı bilgilerdir. O zaman ben günlük hava tahminleri haricinde bir bilgi arayacağım cevap şıklarında. A şıkkına bakıyorum. Cep telefonundaki bilgiler meteorologlar tarafından yapılan tahminlerdir. Evet, günlük hava tahminlerini veya haftalık hava tahminlerini meteorologlar yapar. İki ekran görüntüsündeki bilgiler de hava olaylarının kısa zaman dilimlerinde değiştiğini örneklendirmektedir. Evet, bu da doğru bir bilgidir. Ömür'ün gördüğü veriler geniş bir bölge için geçerli tahminlerdir. Geniş bir bölge için değil, cep telefonundaki görüntüye bakarsan Maltepe ile ilgili verilen hava tahminleridir. Yani bu yanlıştır. Doğru cevabım Ceyhan'dır. D şıkkına bakalım. İkinci görüntüdeki sıcaklık değerleri ve hava hadiseleriyle ilgili bilgiler ertesi gün değişebilir. Kesinlikle değişebilir. Doğru cevap Ceyhan. Geçelim bir sonraki soruya. Altıncı sorumuz ise şöyle diyor. Dünyanın güneş etrafında dolanırken bulunduğu konumlardan bazıları aşağıdaki şemada gösterilmiştir. yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık ve yirmi bir Mart. Eski zamanlarda yapılan bir çalışma ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilere göre Eratosthenes'in gözlem yaptığı İskenderiye ve Siena şehirlerinin konumu hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Altıncı sorumuz ise şöyle. Dünyanın güneş etrafında dolanırken bulunduğu konumlardan bazıları aşağıda şemada gösterilmiştir. Eski zamanlarda yapılan bir çalışma ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilere göre Eratosthenes'in gözlem yaptığı İskenderiye ve Siena şehirlerinin konumu hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bilgimiz şöyle diyor. Milattan önce iki yüz yetmiş üç yüz doksan iki yıllarında İskenderiye'de yaşamış olan Eratosthenes ilginç bir gözlem yapmıştır. yirmi bir Haziran gününde ülkenin farklı bir bölgesindeki Siena şehrinde toprağa dikilen çubuğun gölgesi öğle saatlerinde tamamen kaybolurken yılın aynı gününde İskenderiye'de toprağa dikilen çubuğun gölgesi öğle saatlerinde kısalsa da tamamen kaybolmamaktadır.
Gözlemsel çalışmalarını devam ettiren Eratosthenes, İskenderiye'de yere dikilen çubuk gölgesinin yılın hiçbir gününde, bu bilgi çok önemli sevgili arkadaşlar, yılın hiçbir gününde tamamen kaybolmadığını belirlemiştir. Bu gözlemden hareketle çalışmalarına devam eden Eratosthenes, dünyanın ekvatoral çevresi için yaklaşık kırk bin kilometre değerini hesaplayarak günümüzde bilinen değere çok yakın bir değer elde etmiştir. Şimdi şıklarımıza bakalım. Siene ekvator üzerinde, İskenderiye ise daha kuzeydedir. Sevgili gençler, yirmi bir Haziran'da Siene şehrindeki çubuğun gölgesi öğle saatlerinde tamamen kaybolduğuna göre o zaman Siene şehri yengeç dönencesi üzerinde bir yerde olacaktır. Onun için bunu eliyorum. Ekvator üzerinde değildir. Ekvatora ne zaman güneş ışınları dik gelir? yirmi üç Eylül ve yirmi bir tarihlerinde dik gelir ekvator düzlemine. Siene şehri ekvator üzerinde, bunu da eliyorum. Geliyorum C şıkkına. Siene yengeç dönencesi üzerinde. Evet, yengeç dönencesi üzerinde. İskenderiye ise daha kuzeydedir. Burada dursun bu sevgili gençler. Beraber bir yorum yapacağız. D şıkkı da diyor ki Siene yengeç dönencesi üzerinde, İskenderiye ise daha güneydedir. Şimdi neden İskenderiye daha güneyde veya neden daha kuzeydedir ifadesini beraber tartışalım. Bu arada doğru cevabım Ceyhan'dır. Yengeç dönencesi üzerinde Siene şehri, İskenderiye ise daha kuzeydedir. Az önce altını çizdiğim bilgide diyor ki yılın hiçbir gününde tamamen kaybolmuyor İskenderiye'deki çubuğun gölgesi. Sevgili gençler, dünyanın güneş etrafında dolanma sürecinde güneşin dünyaya dik geliş noktaları yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi arasında gidip gelir. yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine dik gelirken yirmi bir Aralık'ta oğlak dönencesine dik gelir ve dönerken yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi arasında bu dik geliş sürekli değişir. yirmi bir Mart'ta ekvatora gelir, yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine, yirmi üç Eylül'de tekrar ekvatora, yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesine, tekrar yirmi bir Eylül'de ekvatora, tekrar yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine. Eğer hiçbir zaman gölgesi kaybolmuyorsa İskenderiye'deki çubuğun gölgesi, demek ki bu aralıkta bir yerde değildir. Yani yengeç dönencesinin güneyinde olamaz. Çünkü eğer olsaydı burada bir tarihte Çubuğun gölge boyu olmazdı. O zaman demek ki çubuğun gölgesinin bulunması yengeç dönencesinin daha kuzeyinde olduğunun bir göstergesidir. Doğru cevabım Ceyhan. Bir sonraki soruya geçelim. Yedinci sorumuz ise şöyle. Canlılar yaşadıkları ekosistemlerin özelliklerine uyum sağlar. Canlıların sahip olduğu özellikler onların yaşama ve üreme şansını artırır. Bazı canlıların sahip olduğu özelliklerle ilgili bilgiler ve dünyanın güneş etrafında dolanırken bulunduğu bazı konumlar aşağıda verilmiştir. K, L, M ve N türlerinin kuzey ve güney yarım kürelerde yaşayan bireyleri olduğu bilinmektedir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Canlıların yaşamsal aktivitelerini etkileyen tek faktör mevsim olarak kabul edilecektir. Canlı türüme bakıyorum. K canlı türü kış mevsimini uyuyarak geçirir. L ilkbahar mevsiminde yaşadığı toprak altından çıkıp yeryüzünde dolaşır. M canlısı yaz mevsimi üreme dönemidir ve popülasyondaki birey sayısı yazın artar. N bireyi canlı türü sonbahar mevsiminde toplu halde göç eder. Şimdi şıklarıma bakalım. Dünya dört konumundayken yani yirmi bir Aralık'ta K türünün güney yarımkürede yaşayan bireyleri uyku halindedir. K türünün güney yarımkürede yaşayan bireyleri kış mevsimini uyuyarak geçirdiği için burada yaz dönemi başlar. Onun için uykuda değildir. Bu yanlış bir ifadedir. B şıkkına bakıyorum. Dünya birinci konumdayken L türünün güney yarımkürede yaşayan bireyleri toprak altından çıkıp yeryüzünde dolaşır. L türü ilkbahar mevsiminde yaşadığı toprak altından çıkıp yeryüzünde dolaşır. Güney yarımkürede sevgili gençler dünya bir konumdayken sonbahar mevsimi yaşanır. Onun için bu ifade de yanlış. Dünya iki konumundayken M türünün güney yarımkürede yaşayan bireyleri üreme dönemindedir. Dünya iki konumundayken yani yirmi bir Haziran tarihinde güney yarımkürede yaşayan bireyler yaz mevsiminde üreme dönemi olduğu için buradakiler güney yarımküre kışı yaşadığı için bu da yanlış bir ifadedir. Cevap Diyarbakır doğal olarak. Bilgim diyor ki dünya üç konumundayken yani yirmi üç Eylül'de N türünün kuzey yarımkürede yaşayan bireyleri toplu halde göç eder. Çünkü bunlar sonbaharda göç ediyorlardı ve burada sonbahar mevsimi başlar. Bu da doğru bir cevaptır.
Sekizinci sorum şöyle. Dünyanın eksen eğikliğiyle güneşin etrafında dolanması sonucunda yıl boyunca güneş ışınları dünyaya farklı açılarla düşer. Bir bölgeye ışınlar dik veya dike yakın açılarla düştüğünde daha fazla ısı enerjisi aktarılır. Dünyanın farklı yerlerindeki K, L, M şehirleri eş yükseltidedir. Bu şehirlere aynı açıyla özdeş güneş enerjili su ısıtma sistemleri kurulmuştur. Su ısıtma sistemlerinin depoları aynı sıcaklıktaki su ile doldurulmuştur. Verilenlere göre aşağıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? A şıkkım diyor ki yirmi bir Mart tarihinde ısıtma sistemlerindeki suyun tamamının yirmi bir Mart tarihinde ısıtma sistemlerindeki suyun tamamının kırk dereceye ulaşması L noktasında en uzun sürer. yirmi bir Mart tarihi ekinokstur ve L noktasına güneş ışınları dik gelir yirmi bir Mart tarihinde, onun için en uzun sürmez, tam tersi en kısa sürer. Bu bilgi yanlıştır. B şıkkı diyor ki yirmi bir Haziran tarihinde K şehrindeki güneş paneli, paneline ulaşan ısı enerjisi miktarı en fazla olur. yirmi bir Haziran tarihinde K şehrine bakıyorum, yengeç dönencesi üzerinde. Evet, buraya ulaşan ısı enerjisi miktarı en fazla olur. Bu doğru cevabımdır. Diğerlerine bakalım. yirmi bir Aralık tarihinde L ve M şehirlerindeki depolarda bulunan suların ısınması K şehrindekine göre uzun sürer diyor. Hayır, tam tersi. Burada yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınları Oğlak dönencesine dik, L'ye ise dik, daha dike yakın bir şekilde gelir. K'ye göre daha uzun sürmez, daha kısa sürer. D şıkkı yirmi üç Eylül tarihinde K şehrindeki güneş panelin, paneline depolarda bulunan güneş ışınları L şehrindeki güneş paneline ulaşan ışınlardan daha diktir. Bu da yanlış bir ifade çünkü yirmi üç Eylül'de ekvatora, yani L panelinin bulunduğu yere güneş ışınları dik açıyla gelir. Bu da yanlıştır. Doğru cevap Bursa. Bir sonraki soruya geçelim. Evet sevgili gençler, dokuzuncu sorumuz şöyle diyor. Dünyanın farklı yerlerinde yaşayan üç Türk öğrencinin yaşadıkları şehirlerle ilgili verdiği bilgiler ve dünyanın güneş etrafındaki konumları aşağıda verilmiştir. Yılın bazı tarihlerinde öğrencilerin yaşadıkları şehirlerdeki gece gündüz süreleri için aşağıdaki modellemeler yapılmıştır. Buna göre harflerle belirtilen modellerin ait olduğu şehirlerin öğrencilerle doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sevgili gençler, bakıyorum yirmi üç Eylül tarihi vermiş. Yani ekinoks dönemi. Gece ve gündüz süresi K'de eşit, L'de eşit, dünyanın her yerinde eşit. Onun için bu tarihle alakalı ben bir bilgi elde edinemem. yirmi bir Aralık tarihine bakıyorum. yirmi bir Aralık tarihinde M şehrinde gece gündüz süresi eşit. O zaman diyebilir miyim burası ekvatordur? Çünkü bu tarihte sadece ekvatorda gece gündüz süreler eşit olabilir.
N şehrine bakıyorum. yirmi bir Aralık tarihinde gece süresi az, gündüz süresi fazla. Gündüz süresi fazlaysa burası yazın yaşandığı bir yerdir ve yirmi bir Aralık tarihinde yazın yaşandığı yer ise güney yarım küredir diyebilirim. Şimdi buna göre öğrencilerin verdiği bilgilere bakalım. yirmi bir Haziran benim yaşadığım ülkede yaz mevsiminin başlangıcıdır. Yani bu kuzey yarımkürededir. Fakat benim bulduğum bilgilerde sevgili gençler kuzey yarımküre ile alakalı bir bilgi yok. Onun için Hanife'yi bekletiyorum. Yıl içinde iki farklı tarihte güneş ışınları benim yaşadığım ülkeye dik olarak gelir. O zaman dik olarak geliyorsa Cemile nerede yaşıyor? Ekvatorda yaşıyordur. Ekvator bilgimi nerede buldum ben? yirmi bir Aralık tarihinde buldum. Yani M şehrinde. M şehri o zaman muhakkak Cemile'nin yaşadığı yer olacak. A ve B şıklarını eliyorum. Şimdi geliyorum Faikcan'ın bilgisine. Benim yaşadığım ülkede yirmi bir Mart sonbahar mevsiminin başlangıcıdır. Sonbahar mevsiminin başlangıcı yirmi bir Mart'ta Güney Yarımküre'dedir sevgili gençler. O zaman Faikcan nerede yaşıyor? Güney Yarımküre'de. N şehri o zaman muhakkak ne olacak? Faikcan olacak. Yani burada doğru cevabım benim C şıkkıdır. Hanife burada herhangi bir yerde olabilir. Çünkü Hanife'nin yaşadığı kuzey yarımküre ile alakalı burada bana herhangi bir bilgi verilmemiş. Sevgili gençler, yeni bir videoda yeni sorularla buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler, başarılar diliyorum.